Bugün senin için e, Yılmaz Özdil'in Mustafa Kemal kitabından bazı ilginç, belki de hani çok duyulmamış detayları konuşalım diyoruz. Amacımız Atatürk'ü e, o bildiğimiz kalıpların biraz dışına çıkarak daha insani yönleriyle farklı bir açıdan sana anlatmak. Hazırsan girelim mi konuya?
Evet, evet. Kaynakta hakikaten çok çarpıcı anekdotlar var. Doğumundan tut son günlerine kadar işte ilkeleri, zevkleri falan. Bazen böyle küçük bir ayrıntı insanın portresini tamamlamak için çok şey söylüyor aslında. Bakalım neler çıkacak karşımıza.
Mesela şu doğum tarihi konusu. Enteresan değil mi? Kaynakta annesi Zübeyde Hanım'ın yofu var. Erbaa'nın soğukları devam ederken doğurdum diyor.
Hı hı.
Bu da o zamanın Rumi takviminde yirmi üç Kanunievvel demekmiş. Yani bugüne çevirince yaklaşık dört Ocak bin sekiz yüz seksen bir Salı günü. Bayağı kışın ortası yani.
Evet, sert bir kış günü.
Sonra ilk nüfus cüzdanında Rumi bin iki yüz doksan altı yazıyor. Sonra bir ara bin sekiz yüz seksen deniyor. En son soyadı kanunuyla bin sekiz yüz seksen bir olarak sabitleniyor galiba.
Aynen. Bu tarihler arasındaki e, nasıl diyelim gel git bile başlı başına bir hikaye aslında.
Kesinlikle. Bir de babası Ali Rıza Efendi'nin o meşhur hareketi var. doksan üç Harbi'nden kalan kılıcını daha bebekken Mustafa'nın beşiğinin başına asması.
Aa evet, o çok sembolik bir şey. Sadece bir gelenek değil bence.
Değil mi? Sanki geleceğe bir işaret gibi. Hani kılıcın onurunu bilerek büyüyecek der gibi bir hali var.
Çok doğru. Bir de tabii Türk geleneklerine göre dedesinin adını alması, yani Mustafa ismini taşıması da o dönemin kültürünü yansıtıyor.
Peki ya şu prensibi? Müthiş bence. Hayatı boyunca parasını ödemediği hiçbir şeyi kabul etmiyor.
Evet, bu çok net.
Kaynakta şey diyor, Selanik'teki o pembe ev var ya, doğduğu ev. O ev için bile, ki artık müze orası, devlet Yunanistan'a sembolik de olsa on bin drahme ödemiş.
İnanılmaz yani kendi doğduğu ev için bile. Bu sadece kişisel bir dürüstlük mü sence yoksa daha derin bir anlamı mı var bunun?
Bence kişisel dürüstlüğün ötesinde bir şey bu. Yani yeni kurulan bir devletin itibarı, kendi kendine yeterliliği, o egemenlik anlayışıyla ilgili bir hassasiyet belki de.
Olabilir, olabilir. Hatta bu duruşu savaş alanında bile görüyorsun. Mesela Büyük Taarruz'dan sonra esir düşen Yunan başkomutanı Trikupis'e yaklaşımı.
Evet, o da çok etkileyici.
Yani adama diyor ki, savaş bu, olur böyle şeyler. En büyük komutanlar bile esir düşebilir, bak Napolyon'a falan, teselli veriyor resmen. Bir de asıl olanın vicdan rahatlığı olduğunu söylüyor. Savaşın ortasında bile bu insani tavır çok önemli bence.
Kesinlikle. Hatta şey de var. Trikupis ve subayları Yunanistan'da o sırada karışıklık var diye idam edilmesinler diye bir süre Kızılay kampında tutuluyorlar. Güvende olsunlar diye. Bu da aynı yaklaşımın devamı gibi.
Aynen öyle.
Peki biraz da entelektüel tarafına bakalım mı?
Kitaplara çok düşkün olduğunu biliyoruz ama e, bir kitap var ki onu acayip etkilemiş. Grigori Petrov'un Beyaz Zambaklar Ülkesinde kitabı. Niye bu kadar önemli olmuş bu kitap?
Çünkü o kitap şeyin hikayesi, Finlandiya'nın, yani bataklıklar içindeki fakir bir ülkenin eğitimle, kültürle nasıl ayağa kalktığını anlatıyor. Atatürk'ün Türkiye için düşündüğü o büyük dönüşüm projesiyle acayip örtüşüyor bu hikaye. O yüzden çok heyecanlanmış okuyunca.
Anladım.
Hatta kaynakta şey deniyor, o hepimizin bildiği sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözü var ya, aslında o söz bile bu kitaptan bir alıntıymış.
Aa, ciddi misin? Bak bu ilginçmiş işte. Bu onun sadece asker değil, aynı zamanda bir toplum mühendisi gibi düşündüğünü de gösteriyor.
Kesinlikle. Toplumsal kalkınma vizyonu çok net.
Peki ya uluslararası yankısı? Şu Mark Twain Cemiyeti olayı var. Ona fahri üyeliğe davet ediyorlar ve mektupta ne diyorlar? Zamanımıza Büyük İskender, Jules Caesar ve Napolyon'dan daha şanlı bir isim verdiniz. Müthiş bir ifade.
Evet ya, bu o dönem dünyada nasıl görüldüğünü, nasıl bir etki yarattığını çok net ortaya koyuyor. Batı'da bile büyük bir saygı uyandırmış.
Ama bir de madalyonun öbür yüzü var değil mi? O duygusal tarafı. Falih Rıfkı Atay anlatıyor ya hani, özellikle Rumeli türküleri dinlerken yaşadığı o.
Evet evet, o derin ve onulmaz gurbet ve sıla acısı. Bu da onun işte o insani yönünü, kökleriyle bağını, belki o kaybı topraklara duyduğu özlemi gösteriyor. Lider maskesinin ardındaki insanı görüyorsun orada.
Gelelim şu meşhur ama aslında yanlış bilinen konuya. Herkes duymuştur. Atatürk çocukken bakla tarlasında karga kovalardı.
Ah evet, o klişe.
Kaynak diyor ki işin aslı bambaşka. Yani bu gerçek bir anı değilmiş pek. Dinleyince şaşıracaksın belki sen de.
Merak ettim şimdi, neymiş aslı?
Şöyle ki, bu aslında yakın arkadaşı Nuri Çonker'le aralarındaki bir tür hani e, şakalaşma, bir danışıklı dövüş durumuymuş.
Nasıl yani?
Yani Atatürk'e yönelik o dönemki abartılı övgülerden, onu böyle insanüstü gösterme çabalarından biraz bunalmışlar sanırım. Conker de durumu biraz tiye almak için, hani ya o da herkes gibi çocuktu işte, ne var yani karga kovalardı tarlada gibi bir laf atmış ortaya. Biraz mizah, biraz eleştiri aslında.
Vay canına. Yani tamamen alçak gönüllülük ve mizahla ilgili bir şeyken zamanla gerçek bir biyografi bilgisi gibi algılanmış.
Aynen öyle. Bu da işte tarihin anlatıların nasıl evrilebildiğini, bazen bir şakanın bile nasıl ciddiye binip yerleşebildiğini gösteren ilginç bir örnek.
Çok ilginç gerçekten. Yani onun o rahatlığını, mizah anlayışını göstermesi gereken bir detay, tam tersine böyle basma kalıp bir imaja hizmet etmiş zamanla.
Gördüğün gibi seçtiğimiz bu birkaç nokta bile bize Atatürk'ün sadece o bildiğimiz askeri deha, devlet kurucusu kimliğinin çok daha ötesinde olduğunu gösteriyor.
Yani kendine has prensipleri var, entelektüel bir derinliği var, kültürel ilgileri, insani duyguları ve hatta şaşırtıcı bir mizah anlayışı var. Çok katmanlı bir kişilik.
Umarız bu sohbet onun portresini zihninde biraz daha farklı renklerle çizmeni sağlamıştır. Tarihi figürleri böyle kalıpların dışına çıkarak e, daha insani yönleriyle anlamaya çalışmak önemli sanki, ne dersin?
Kesinlikle.
Belki şu soruyu da kendine sorabilirsin dinlerken. Bir liderin hayatındaki bu tür kişisel detaylar, küçük anekdotlar, onun zaman içindeki algısını, yani kamuoyundaki imajını ve tarihsel mirasını sence nasıl etkiliyor? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.